Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. İlave T D ile ilgili çok önemli bir bilgi vereceğim sizlere. Nereden, e, nasıl yaptığımı size detaylı göstereceğim, nasıl anladığımızı. Bundan önce bir şey söylemek istiyorum. Lütfen burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Bana bazen yorumlarda saygısızca yazan bazı arkadaşlar var. Hiçbir şey yorumlarını bile e, açıkçası ellemiyorum. Hiç bakmıyorum. Yorum da yazmıyorum. Lakin bu benim canımı da sıkıyor, sıkmıyor değil. Ben sizin e, nasıl diyeyim, robot değilim veya yapay zeka değilim. Nasıl diyeyim, sizlerin bu e, hareketlerinizi sendikaya yapmanız gerekken bana yapmanız çok e, kötü bir durum. Çok saygısızca. Yani ben sizden hiçbir karşılık almadan bu bilgileri sunuyorum ya, bu bilgileri aslında sizlere sendikaların sunması gerek. Çünkü sizi e, sizden para alıyorlar. Çünkü siz onlara para ödüyorsunuz. Anlıyor musunuz demek istediğimi? Ama ben sizden hiçbir ücret talep etmeden, almadan, hiçbir karşılık vermeden ee, arkadaşlar sizlere bilgi paylaşımını, bu bilgileri sunuyorum. Yani bu beni üzüyor, bu yorumlarınız. Tabii bunlardan ilave çok güzel yorum yazan arkadaşlar da var. Allah onlardan razı olsun. Hep yanımdalar. Yanımda oldukları için de ben burada durmaya devam ediyorum. Neyse, önemli kısmımıza geçelim. Bu da tabii önemliydi benim için de, söylemem de gerekti. Herkes haddini bilsin çünkü. İlave tediyeler arkadaşlar ne zaman ödenecektir? Hala soruyorsunuz, açıklanmadı, resmi gazetede yayınlanacak, öylelikle bileceğiz. Şimdi ben sizlere ne zaman yayınlandı ve ne zaman e, tarihi, be, tarihi e, konulduğunu anlatıyorum. Buraya dikkat. Bu yılda diğer yıllarda olduğu gibi ilave tediyenin ilk taksidi Ocak ayı içerisinde ödenmesi bekleniyor ve son on yılı göstereceğim şimdi sizlere. on yıl içerisinde T D Y'nin ilk taksit ödemelerine bakıldığında ödemeler genellikle Ocak ayının son cuma gününe denk gelmiş. Bu tahammülden yola çıkarsak Ocak ayı ilave T D, bak bunu bir kenara yazın. Ocak ayı ilave T D otuz bir Ocak iki bin yirmi beş Cuma tarihinde ödenmesi kuvvetle muhtemel görünüyor. Bunu yazıyorum buraya arkadaşlar. Açıklandıktan sonra gelip e, söylersiniz yani bunu. Emek sarf ediyorum yani ben burada ve bana e, gelen bu yorumlar kırıcı olduğu için söylüyorum. E, tabii ki de bu videodan sonra, açıklandıktan sonra bu yorum, e, bu videonun altına bayağı bir yorum gelecek. Bunu biliyorum. Ama arkadaşlar e, karşınızdaki robot değil, onu da üzmeyin. on yıla bakıyoruz. Burası çok önemli. iki bin on beş yılına baktığımız zaman açıklandığı tarih on altı sıfır iki bin on beş. Ödendiği tarih ise otuzu Cuma günü.
iki bin on altı yılı açıklandığı tarih on beşi, ödendiği tarih yirmi dokuzu. iki bin on yediye bakıyoruz, on dokuzu açıklanmış, ödendiği tarih otuzu. Açıklandığı tarih iki bin on sekiz yirmi dördü, ödendiği tarih yirmi altısı. iki bin on dokuza bakıyoruz. Açıklandığı tarih otuzu, ödendiği tarih otuz biri. Bakın burada sadece bir gün olmuş. Ee, iki bin yirmi yılı açıklandığı tarih yirmi beşi, ödendiği tarih otuz biri. iki bin yirmi bir yılı açıklandığı tarih, bakın erkenden açıklanmış otuz bir on bir iki bin yirmi, ödendiği tarih yirmi dokuz sıfır bir iki bin yirmi bir. iki bin yirmi iki yılına baktığımız zaman on dokuzu açıklanmış, ödendiği yıl yirmi sekizi, açıklandığı tarih sıfır altı sıfır bir iki bin yirmi üç, ödendiği tarih yirmi yedisi, açıklandığı tarih iki bin yirmi dördün en son yirmi dokuzu açıklanmış, erkenden açıklanmış bakın. Ödendiği tarih ise yirmi altı sıfır bir iki bin yirmi dört Cuma günü. Bakın hep cumalar, e, ödenmiş gördüğünüz gibi. Bu, e, ilave T D Y'de son cuma ödenecektir. İlave T D tablosu ödeme tarihleri açıklanmasından sonra arkadaşlar paylaşılacaktır. Gördüğünüz gibi burada, e, bütün on yılı yazdım sizler için. Otuz bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde kenara kaydedin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.